La Liga'da sezonun en ilginç karşılaşmalarından birisini geride bıraktık. Valencia ile Real Madrid karşı karşıya geldi. 2-2 berabere biten karşılaşmada birçok olay yaşandı. Hızlıca bir maçın özetini anlatayım size. Sonrasında da maç sonunda yaşananları konuşuruz. Sizin de görüşleriniz burada çok önemli. Bir kere Real Madrid maça kontrollü başladı. Biraz daha baskın olan taraftı. Ama 27. ve 30. dakikalarda önce şans, sonra Real Madrid savunmasının hatasıyla Valencia 2-0 öne geçti. Gollerin ardından Real Madrid hala istediği oyunu tam anlamıyla oynayamıyordu. Valencia maça çok hırslı ve agresif başlamıştı. Zaten iki kulüp arasında son yıllarda bir agresyonun yükseldiği anlar yaşanıyor. Geçtiğimiz yıl Vinicius Junior'a ırkçılık yapılmıştı. Onun da bu maça bakış açısı çok farklıydı. Valencia karşılaşmalarında ayrı bir hırsla oynuyordu. Mestalla'da, yani Valencia'nın stadı da Real Madrid'in en çok zorlandığı deplasmanlardan birisiydi. Derken ilk yarının son anlarında Vinicius Junior golünü attı. Harika da bir gol sevinciyle ırkçılığa karşı tepkisini gösterdi. İkinci yarı başladığında Real Madrid 15 dakika boyunca oyunu kontrol eden taraf oldu. Üst üste ataklar geldi. Jude Bellingham ki o da sakatlıktan döndü. Bellingham'ın kaçırdığı net bir gol pozisyonu vardı. Ardından Valencia oyunu biraz dengeledi. Brahim Diaz oyuna girdi. Brahim Diaz oyunu biraz hareketlendirdi. Modric'in pasında ayağının dışıyla şahane vurdu ama top hemen dışarı gitti. Biraz daha zaman geçtikten sonra dakika 76'da yine Brahim Diaz'ın ortasında Vinicius Junior golü attı. Vinicius Junior'ın golü uzun süre offside mı değil mi diye incelemeye alındı. Offside olmadıktan sonra gol verildi. Ama orada da şöyle bir şey var. Vinicius'un eli topa değmiş olabilir. Yani gol yine tartışmaya açıktı. Valencia sonrasında baskılara karşı direniyordu ama oyunda agresiflik de arttı. Tartışmalar yükseldi. Temponun da bununla beraber yükselmesiyle de maçın 90. dakikasına geldiğimizde artık uzatma ne kadar verilecek derken Real Madrid'in bir atağında Tchouaméni Diakhaby'nin üzerine doğru devrildi. Çok talihsiz bir sakatlık yaşadı Diakhaby. O da oyunu terk etmek durumunda kaldı. Herkes perişandı. Modric'in gözyaşları, tüm oyuncular dua ediyordu. Sağlık görevlilerini bekliyorlardı. Yani Diakhaby herkesi derinden üzmüştü. Bu sırada tabii oyun başladı. Oyuna Real Madrid biraz şoku yaşıyor gibiydi. Valencia çok hırslı bir şekilde başladı. Üst üste ataklar, maç boyunca gelmeyen korner uzatmaların ilk anında geldi. Valencia'nın ataklarından birisinde Hugo Duro ceza sahasında bir tarafında Fran Garcia, bir tarafında Nacho tarafından müdahalede gibi göründü. Penaltı kararı verildi ama iki oyuncunun da müdahalesi temizmiş. Fran Garcia'nın topa müdahalesi, penaltı kararı iptal edildi. Real Madrid yine baskısını arttırdı. Verilen artı 7 uzatmanın da uzatması oynanıyordu. Çünkü penaltı incelemesi de yaşandı o sırada. Onu da ne karar çıkacak, ne olacak diye beklerken epey de bir zaman geçmişti. 90 artı 9'a geldiğimizde Oyunda korner kullanıldı. Real Madrid'in maçın son anlarında kullandığı korner maçtaki ilk korneriydi bu arada. Korner kullanıldı. Brahim Diaz topu aldı. Kenara gidip ortayı içeri kesti. Hakem Gil Manzano maçı bitiren düdüğü çaldı ama o sırada sahadaki neredeyse hiç kimse düdüğün çalındığının farkında değildi. Bellingham topu ağlara gönderdi ve orada olan oldu. Hakem maçı bitirdiğini söyledi. Real Madrid golü attı. Golü atmadan bir saniye önce düdük çalındı. Sebep de şu: Brahim Diaz topu aldığı gibi ortayı denemeyip bir adam geçip bir çalım denedikten sonra işte o süreçte oyun hala aktifken, aslında tehlikeli bölgedeyken Manzano oyunu durdurma kararı ve maçı sonlandırma kararı aldı. Tabii tüm oyuncular bir anda isyana kalktı. Rüdiger ayrı bir sinirlendi. Bellingham sinirlendi. Vinicius sinirlendi. Bellingham golü iptal edilince zaten ve sakatlıktan yeni dönmüş, çok da etkili olmadı. Maçtan sonra ağır tepki gösterince oyundan atıldı. Ve en büyük tartışma da artık maçın sonunda sizce karar doğru muydu, yanlış mıydı? Hakem orada o maçı bitirmeli miydi? Yoksa son pozisyonda oynatıp, yani 5 saniye daha fazla oynatsa gol geçerli olacaktı. Golü vermeli miydi? Ben gol verilmeli tarafındayım. Çünkü yani atak devam ediyor ve zaten uzatmanın uzatması yaşanmış. Maç sürekli durmuş. Yani iyice ince hesap yaptığınızda ne karar çıkar onu bilemem. Ama bence en azından topun uzaklaşmasını bekleyebilirdi. Yani Valencia savunması sonra topa bir kafa vursa artık tamam bitirirsin. Ama korner gelmiş. Kornerden sonra topu Brahim Diaz almış, içeri doğru kesiyor. Alıp da kalecisine dönmüyor ya da orta sahaya dönüp hadi oradan bir uzun topu içeri keselim demiyor. Böyle bir problem yaşandı. Maç boyunca ağır sakatlık, penaltı kararı verilmedi, golün şaibeli olması vesaire derken son golün de geçersiz sayılması Real Madrid tarafını bayağı bir öfkelendirdi. En son Ancelotti de sahaya giriyordu. Oyuncuları sakinleştirmeye çalışıyordu. Bellingham hakeme kartı ben mi gördüm diye sordu. Çünkü o sırada herkes çok agresifti. Hoca da onun kartı gördüğünü söyledi. Sakatlıktan dönen Bellingham'ı bir de şimdi kırmızı kart cezası bekliyor. Real Madrid için de zorlu bir Valencia virajı bir puanla dönülmüş oldu. Ligin ilk yarısında da Valencia Real Madrid'e karşı çok etkili bir oyun oynamaya çalışsa da, pozisyonlar bulsa da 5-1 mağlup olmuştu. Bu maçta da yine ne kadar dişli bir rakip olduklarını gösterdiler. Son olarak da Real Madrid'den Ocak ayında ayrılan Peter Valencia'ya transfer olmuştu. 21 yaşındaki genç futbolcu oyuna girdikten sonra bayağı hırslıydı. Onu da ayrı bir gözle izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.